Evet arkadaşlar, sultan papağanlarını yıkıyoruz. Suyun içine koyduk. Elimize alıyoruz. Almıyoruz ya da ısırıyor çünkü. Böyle üstlerine su dökünüz. Böyle güzelce hemen yıkayın. Evet, çekin kanatlarının arasına su dökün böyle. Güzelce hemen yıkayın. Bu sıcak havalarda yıkayın, kuşunuz bunalmasın. Evet, böyle su dökün üstlerine. Her gün bir defa yıkamanızı tavsiye ederim. Gel muhabbetlerimizi de yıkadık. Muhabbetlerimizi de yıkadık, buradalar. Kurumalarını bekliyoruz. Evet, bunların hepsi çifttir. Birbiriyle 8 6 tane kuş var gördüğünüz gibi. Hepsi birbiriyle çift. Gel buraya, gitme. Gel gitme, gel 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 gel. Koş. Neyse arkadaşlar, biz bunları ellemeyelim. Elledikçe kızıyorlar. Çok güzeldir kuşlarımız. Renkleri de güzel, kendileri de güzel. Bu gördüğünüz bu kuşlar kendileri üzüyorlar. Biz koyuyoruz, kendileri üzüyorlar. Üzmeyi çok seviyorlar. Sultan papağanlarına gelirsek, evet, gördüğünüz gibi çok iyi bir kuşlardır bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi şey yapacağız. Bunları yıkadık ya, kurulayacağız. Bunlar kendilerini silkeleyecekler. Kafesin içine koyacağız. Şurada mavi kafes var gördüğünüz gibi. Arkadaşımız gösterirse, arkadaşımız mavi kafesi gösterirse iyi olur. Bu mavi kafesle birlikte hepsini bunun içine koyacağız. Yemi de var, suyu da var, maması da var. Bunun içinde kalacak. Böyle 20-25 dakika, 30 dakika, bilemedim bir saat böyle kalacaklar. Güneşin ardına koyun. Kesinlikle rüzgar olmasın. Rüzgar olursa kuşlarınızı yıkadığınız için ishal olabilir. İshal olursa da pet shopçulardan ishal ilacı alın. Sulu dışkı yaptığını gördüğünüzde direkt ishal ilacı alın. İşinizi şeye bırakmayın. Yani işinizi garantiye alın demek istiyorum arkadaşlar. Böyle yıkayacaksınız. Kurulama işlemine gelince de bunlar böyle burada kendilerini silkeleyecekler. Kendilerine geldiklerinde kendilerini silkeleyecekler. O kafesin içine koyup güneşin ardında bekleteceğiz. Bekleteceğiz, kendilerini kuruyacaklar. Evet. Getir arkadaşım buraya. Bunlar dağıldı. Bunları alacağız buraya. Bu sultan papağanlarını ellemek biraz iş ister. Ama biz bu işi gönülden yapıyoruz. Matkap gibiler, bildiğiniz gibi değil. Kanki nereye gidiyorsun sen? Siz çekilin. Evet arkadaşlar. O orada kendini silkeleyecek. Şşş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşım buraya gel. Böyle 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 kurulayacaksın. Böyle. O da öyle orada kendini kuruluyor. Onu da alalım biz böyle. Kuşu böyle tutun. Tamam mı? Isırmasın. Sultansa öyle tutun. Isırıyorsa. Hiç. Hı. Bağırsınlar. Şekerlerimizi yemeyin. Şeker yedirmeyin. Tatlı şeyler fazla yedirmeyin. Evet. Dediğimiz gibi bu kadar silkeleyeceğiz. Bunları silkeleyeceğiz. Güneşin ardına koyacağız. Getir. Havada güneş de var. Getir. Havada güneş de var. Güneşin oraya koyacağız işte. Güneş getir buradan göster. Güneş var, buradan gözükmüyor. Arkaya düştüğümüz için bizim evimiz arkada kaldı. Evet, böyle dışarıya çıkarttığımızda yine göstereceğiz. Evet. Bunlar burada keyif yapıyor. Merhaba, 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 merhaba. Arkadaşlar ben yıkamanızı tavsiye ederim. Kuşların da canı var. Sıcak hava, 40 derece hava bildiğiniz gibi değil. Siz de insansınız. Sizin de canınız var. Kuşların da canı var. Arkadaşlar şimdi bunlar burada kalıyor, bunalıyor. Siz de bunalıyorsunuz yani. Bunların da bir soğuk suya, bir banyo yapma ihtiyacını gerekiyor. Siz de gidiyorsunuz denize atıyorsunuz kendinizi. Bunlar da böyle. Yıkayın kuşlarınızı. Hem arkadaşlar bitten de sakınmış olursunuz. Bit, pire, kirden. Kuşunuz daha da temiz olmuş olur.